35. ve arkadaşlar çemberin son föyündeyiz. Bence çember konusunun da en keyifli konusu bu föy arkadaşlar. Şimdi anlatacağım şeyler. Burada föye eskiden daha önce söylediğimiz bir alan bağıntısıyla başlıyoruz. Burada anlatılan şey iki kirişin uzunluğu eşitse arkadaşlar bu kirişlerin bölmüş olduğu kabuk alanları birbirinin aynısıdır. Hatta isterseniz şurada bir kiriş daha çizin. Bu kirişle diğer iki kirişimiz de eşit uzunlukta ise burada oluşacak olan üçüncü alan S3 alanı da yine buradaki alanlara eşit gelecektir. Yeter ki kiriş uzunluğumuz aynı olsun. Evet, bu durumda arkadaşlar şu anda bizden iki tane taralı bölgenin alanları toplamı isteniyor. Tabi teorik olarak ne yapacağız? Biz işte iki alanı tek tek bulacağız, toplayacağız. Evet, doğru. Mantıklı olan da bu zaten. Ama burada bir soruyu incelediğimizde yarıçap uzunluğu 6 olduğu için OB de 6 geliyor. OC de yarıçap olduğu için yine 6. Burada 60 derece var. C de 60. İkizkenardan dolayı 60. O'ya ne kaldı? 60 kaldı. Yani burada bir eşkenar üçgen oluştu. BC'miz de 6 geldi. Ha, şu anda arkadaşlar BC kirişinin oluşturduğu şurada yapmış olduğu kabuk alanı ile şu siyahla belirttiğimiz alan ile soldaki alanımız birbirinin aynısı. O halde biz bunları ayrı ayrı bulmaktansa soldaki kabuğu sağa taşıdığımızda burası kendini bir daire dilimine döndürür arkadaşlar. Ve bu dilim de merkez açısı 60 derece olan, yarıçapı 6 olan bir dilimdir. Bu adamın alanı pi r kare çarpı 60 bölü 360 yani 6 pi bulunabilir. AB yarım dairenin çapı 45 derece 6 kök 2 var. Taralı bölgelerin alanları toplamı nedir? Yine elbette ki az önce söylediğim üzere arkadaşlar prensip olaraktan iki tane taralı bölgeyi bulacağız, toplayacağız. Aslında yapılması gereken budur. Ama tabii işte şuradan bir AD'yi çizdiğimizde acaba daha başka bir şeyler mümkün mü diye düşünerekten çizelim bir şunu. Burada D dediğimiz açı çapı gördüğü için arkadaşlar 90'dır. Ve 45 derece olduğu için 45'i buralara dağıtalım, gezdirelim arkadaşlar. 45, 45. C'miz de 45. Buralar öyleyse 6, 6, 6 geldi ki buradaki 6, 6 gelmesi, yani AD'nin DB'ye eşit gelmesi bizim için şundan dolayı çok önemli. DB yayının yapmış olduğu kabuğun alanı, şu kabuğun alanı arkadaşlar soldaki boş alanın aynısı. Biz bunu oraya taşıyalım da bunlar bir üçgen yapsın. Kendilerini bir üçgene tamamlasınlar. Öyle değil mi? Bu adam buraya taşıyalım arkadaşlar. Alanı buradakini hesaplayalım yani. Buraya taşındığı zaman şu şekil şu anda iki şeklin iki taralı alanın toplamı bir dik üçgen oldu. Ki dik kenarlarımız da 6 ve 6. Öyleyse alan 18.
Anlayabildik mi acaba arkadaşlar? Sağdaki taralı alanı bunu bulmadık. Bunu iptal ettik. Çünkü bu taşındı. Sola taşındı. Aslında bulduk da yani. Bulunduğu konum farklı. Yeri değiştirdik. Yani biraz arkadaşlar gezdirdik sadece arkadaşlar. Sola gittiğin zaman yandaki istenen iki alanın toplamı birbirlerini bir üçgene tamamladılar. Evet, AB yarım çemberin çapı, yarıçap uzunluğu 4'müş. Çap 8 ise buralar 4 4 arkadaşlar. Yazalım, ABC eşkenar üçgen. Demek ki bu açılarımız 60, 60, 60. Bunu da söylemiş bulunalım. Taralı bölgenin alanları toplamı. Evet, yine mantık aynı. Burada alanı taşımaya çalışalım arkadaşlar. Bu föyün konusu belli oldu. Evet, buralar hep yarıçap 4, 4, 4. Çünkü buradaki açımız da 60 geliyor. 60, 60, 60. Herkes 60. Ve DE'yi çizdiğimizde DE de 4 gelir. Ara açımız 60 olduğu için hepsi eşkenar. DE uzunluğumuz EB ile aynı geldi. Bu çok iyi oldu. DE uzunluğumuz EB ile aynıysa buradaki kabuk alanları aynıdır. O halde sağdaki bu kabuğu sola taşıyalım. Buraya taşındığı zaman iki alanın toplamı bir üçgene döndü. Evet ve bu üçgenin alanı da arkadaşlar nedir? Bir kenar uzunluğu 4 olan 60 olduğu için paralel doğrular arkadaşlar 4 4 4 eşkenar üçgen olduğu söylenmişti. Tüm kenar uzunlukları eşit bir şekilde dağılıyor. Yani burası 8 ise hepsi 8 8 olmalı. Tamam mı hocam, nereden bulduk? 8 8'den bulduk arkadaşlar. Şu anda bir kenar uzunluğu 4 olan eşkenar üçgenin alanına döndü soru. Bunun da formülü a kare kök 3 bölü 4 idi. A'mız kenar uzunluğu. 4'ün karesi kök 3 bölü 4. 4 kök 3. İki alanın toplamı. Çevresi 16 birim olan ABCD karesinin karenin çevresi 16 ise bir kenar uzunluğu arkadaşlar 4'tür. İki tane ne yapmış? Özdeş çemberler çizilmiş arkadaşlar. AB ve BC çaplı çemberlerin yarım çemberleri çizilmiş. Bunların özdeş olduğunu biz anlıyoruz çünkü yarıçaplar aynı. Yarıçap uzunlukları aynı olan çemberler özdeştir arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar şunu yapacak. E'den aşağı bir doğru indiriyorum. Doğrusal aşağı yana paralel. Bir de E'den sola yatıralım bir tane şöyle. Ve diyeceğiz ki arkadaşlar, hatta diyorum ki şuradaki yayın solunda kalan şu alan arkadaşlar, maviye geçelim artık, sanki tek renk varmış gibi. AB yayının dışındaki solundaki hatta şuradaki alan arkadaşlar eşittir. O halde biz bu alanı yok sayalım. Bunu taşımış olalım şuraya. Taşındığı zaman yani onu burada bulalım. Bizden istenen bölge kendini bir neyi tamamladı? Kare yaptı. Dikdörtgen yaptı. Kare olması önemli değil. Burası bir dikdörtgen oldu iki alanın toplamı. Kenar uzunlukları 2 2. Yarıçap herkesin yarısı 2 2. Ne oldu? Alanımız öyleyse 4 oldu. 2 çarpı 2 2 çarpı 2 çarpıyoruz 4. Tüm alan burası kare kare oluşmuş.
Beşinci sorumuz 27. 10 taralı bölgenin alanları toplamı. Yine benzer bir soru arkadaşlar. Burada AO uzunluğu 10, OB uzunluğu 10. <clears throat> Taban uzunluklarımız aynı olan iki tane üçgenin alanları aynıdır. Yani şuradaki AOB'nin alanı S ise AOB, AOC'nin COB ya yanlış okuyormuşum. COB'nin alanı S dediğimizde CAO da S oluyor arkadaşlar. Yani sağdaki taralı alanı değil de bakın bu defa kabuk taşımadık da üçgeni taşıyoruz yani aslında. Yani şunu alalım. Burayı saymıyoruz da arkadaşlar bu alanı sola taşıdığımızda yine aynı toplam sonucu bulacağız tabii ki. Ve şu anda sorumuz ne oldu? Bir daire dilimine döndü. Yarıçap uzunluğu 10 olan daire diliminin alanı pi r kare çarpı alfa bölü 360. Alfamız arkadaşlar 54. 54 bölü 360. 54'ün nereden geldiğini söylemedik. Buradaki açımız 27. 27'nin görmüş olduğu yay 54. 54'ü gören merkez açımız 54 derece. Evet, bunun sonucunu bulacağız. Pi çarpı 100 çarpı 18'e böldüğüm zaman şuraya 18'e böldüm 3, 18'e böldüm 2, 20 böldük 5, 3, 5, 15. ABC dik üçgen B çeyrek çemberin merkezi BC uzunluğu 2, alanlar eşit. Taralı alanlar eşit. Ha, bu da arkadaşlar farklı. Buradaki taralı bölge ile buradaki taralı bölge alanlar x x'miş. Boşluğun alanına da A diyelim. Şu anda ya bence x burada hoş olmadı. Yani x'i bulacağımız zamanlar genelde x deriz. Bulmayacağımız zamanlar A ve B diyelim. Bir defa A'nın yanında x yakışmadı. Şimdi burada bir çeyrek dairemiz var. Çeyrek dairenin alanı nasıl bulunur? Pi r kare r'miz 2 bölü 4. Bu kimmiş arkadaşlar? A artı B'ye eşit. Yani pi'miz A artı B. Peki neden 4'te 1 arkadaşlar? 90 derece baktığı için. Ya zaten çeyrek olduğunu söylüyor. Çeyrek demek 4'te 1 demektir. Şimdi bir de üçgen alanını bulalım. Üçgenimiz de şuradaki AB uzunluğu var. AB çarpı BC bölü 2. AB uzunluğu çarpı BC bölü 2 de üçgenin alanı. Üçgenimizin alanı da yine artı B'ye eşit. Yani arkadaşlar pi dediğimiz adam şu işlemin sonucuna eşit. İkiler sadeleşti. AB uzunluğu yalnız kaldı. AB uzunluğumuz pi eşit olmalı. Bizden AB uzunluğunu istiyor. Cevap bulundu. Pi bulundu. Bir kenar uzunluğu 4 birim olan ABCD karesinin bir kenar uzunluğu 4 birim olan karemizin içine teğetlerde 4 tane özdeş dilim yapıldı arkadaşlar. Burada bir papatya dilimi gibi bir şey oldu galiba. Bilmiyorum, papatya da başka bir şey. Taralı alanı bulunuz. Bunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradan bakın bir tane doğru çizdiğimiz zaman buradaki dilimler, alanlar birbirinin aynısıdır. Simetri, özdeş yapılarımız var çünkü.
Yani neden? Şuradaki C merkezli adamın yarıçapı 2. Şuraya merkezi kondurduğumuzda büyük dairemiz içerideki arkadaşlar şu ayımızın dairemizin de yarıçapı 2 oluyor. Öyle değil mi? Yani özdeş çemberler var. Özdeş daireler var. C merkezli olan, D merkezli olan, A merkezli olan, B merkezli olan ve buraya O diyelim. O merkezli olan 5 tane dairemiz arkadaşlar özdeş aslında. Bunların içi de bir, dışı da bir. Bu durumda şurada x dediğimiz dış bölgeyle sağdaki alttaki x birbirinin simetri oluyor, yansıması oluyor. Bunlar birbirinin aynısı. O halde buralarda 2x, 2x, 2x'lik alanlar doğmuş oldu. Çünkü 4 dilim birbirinin simetri arkadaşlar. Peki bir tane x'imizi bulalım biz. Sonra cevabı 8 ile çarpalım. O bir tane x'in bulma işlemini şurada yapalım arkadaşlar. Silgi alalım önce bir şurayı silelim bir daha. Şuradaki bir bölgeyi, bir tane dış bölgeyi bulacağız. Evet, amacımız bu. Şuraya duvarımızı çiziyorum. Yarıçap uzunluğumuz 2, 2. Tüm dilimin alanı yani çeyrek yer dairenin alanı pi r kare bölü 4. Yani pi 2'nin karesi bölü 4. Buranın sonucu ne geldi? Pi geldi. Yani şu dilimin alanı tamam pi'ymiş. Biz neyin peşindeyiz? Şurada kabuğun peşindeyiz. Kabuğun alanını bulabilmek için kabuğumuz arkadaşlar. Şu kabuğun alanı için üçgenin alanını çıkartmak gerekir. Üçgenimizde kenar uzunlukları 2 ve 2 olan bir dik üçgen. 2 çarpı 2 4, yarısı 2. Bu üçgen alanını çıkarttığım zaman yani ne kalmış oluyor? Pi eksi 2 kalmış oluyor. Bu dışarıdaki kabuğumuzun alanı. X dediğimiz bölgenin alanı. Bizim elimizde bundan toplamda 8 tane var. Hadi cevap 8 pi eksi 16 oluverdi. Evet arkadaşlar, burada da yay uzunluğu ile yarıçapın çarpımlarının yarısı dilimin alanıdır. Yeni bir özellik. Alana başlarken bunu üstü kapalı bir şekilde anlatmaya çalıştım ama çok girmedim buraya. Dik olduğunu falan minik minik bir sonsuz tane durumla anlatmaya çalışmıştım. Şimdi burada biraz daha detaylı isterseniz işlem yapalım. Bu bağıntı nereden geliyor? Bunu söyleyelim. Zaten burada çok fazla sorumuz yok. 12 tane sorumuz var. Burada birazcık çözüm yapalım. Şimdi size desek ki buradaki dilimin alanı nedir desek arkadaşlar, şunu diyeceksiniz. Hocam buradaki alan pi kare çarpı pi kare çarpı alfa bölü 360. Evet doğru. Peki A dediğimiz yay, A yayının uzunluğunu bulun desek arkadaşlar. A dediğimiz yay da tüm çevrenin 2 pi r'nin 2 pi r çarpı alfa bölü 360'ı buradaki A'dır. Öyle değil mi? Evet doğru, bunu da biliyorsunuz. Pi, alfa bölü 360 yalnız kalsın. Alfa bölü 360 eşittir A bölü 2 pi r, doğru mu?
Bunu arkadaşlar soldaki alan bağıntısında şurada yerine yazalım. Cevabımız pi r kare çarpı efendim a bölü 2 pi r bulunur. Yani alfa bölü 360'ı alan bağıntısının yerine yazdım. Burada pi'ler sadeleşti. R'lerin bir tanesi sadeleşti. R çarpı a bölü 2 bulundu. Yani şu anda dilimin alanının nasıl a çarpı r bölü 2 geldiğini anladık. Devam edelim. Öyleyse tam bir dairenin alanı arkadaşlar. Tam bir dairenin alanı istendiği zaman ne diyoruz? Yarıçap uzunluğu çarpı R çarpı A. A da yayın uzunluğu, tüm yayın uzunluğu, tüm yayın uzunluğu 2 pi r bölü 2. İkiler sadeleşti. Ne kaldı? Pi r kare kaldı. Pi r kare de tüm dairenin alanıydı zaten. Bir kez daha dairede alan bağıntısını arkadaşlar ispatlamış oldunuz. Evet. Şimdi 8. soruda devam edelim öyleyse. Burada 90 var, yani 90 var. Dik üçgen gibi düşünün demek istiyoruz aslında arkadaşlar. 9 çarpı 12 bölü 2 54 şeklinde dilimin alanı. Daire halkasının alanı ne yaparız? Büyüğün alanından küçüğün alanını çıkartırız arkadaşlar. Büyüğün alanı pi r kare, küçüğün alanı pi r kare. Fark bizim halkamızın alanı yani. Evet, halkanın alanı, büyüğün alanı 6'nın karesi 36, küçüğün alanı 2'nin karesi 4 çıkartıyoruz 32. Tabi yanında bir tane pi'miz olacak tabii ki. AB uzunluğu 8, demek ki burası 4 4 2'ye bölündü. Halkanın alanı şuradan arkadaşlar TYT doğrumuzu indirelim. Yarıçap R1. Şu adam 2 de arkadaşlar R2. Büyük yarıçapımız. Peki ne dedik arkadaşlar? Halkanın alanı büyüğün yarıçapının, büyük dairemizin yarıçapının karesinden küçüğün yarıçapının karesini çıkarttığımızda bunun pi katı halkanın alanı oluyor. Peki şurada Pisagor bağıntısı yaptığımızda R1'in karesi artı 4'ün karesi eşittir R2'nin karesi değil mi? Yani 16 dediğimiz adam R2'nin karesi eksi R1'in karesi. Bunun pi katı da bizim alanımız. Cevap öyleyse 16 pi. Evet, 16 birim uzunluğunda teli gezdiriyoruz arkadaşlar. Bu adam şöyle geldi buraya kadar. Şu an bu gelişin bize maliyeti 1,90 derece. Yani çeyrek daire oluştu. Ve bu dairemizin yarıçapı 12. Pi r karenin 4'te 1'i. Yarıçapı 12 olan bir çeyrek daire burası arkadaşlar. Evet, buranın cevabı 36 pi gelir. 36 pi bulduk. Ama ip dönmeye devam ediyor. Bundan sonra burada arkadaşlar 8 kaldı. Çünkü burası 4. 8 yarıçapı kaymaya gitti arkadaşlar. Dönmeye devam etti. Bu şekilde devam eden çeyrek dairemizin alanı da pi r kare bölü 4 64'ün 4'te 1'i 16 pi.
Peki durmadı, bu adam gitmeye devam edecek ama kim gidiyor? Şurada 4 santim uzunluğunda bir uzunluğumuz kaldı. İşte bu adam devam etti. Burada son çeyrek dilimimiz oluştu arkadaşlar. Bu da pi r kare bölü 4. Yani burası da 4 pi bulundu. Tüm alanların toplamı. Bizim cevabımız ne yapıyor? 56 yapıyor değil mi? Koyunumuz var. AB uzunluğu 9, 3 arkadaşlar. Koyunun ipi 6 metreymiş. Adam ne kadar gezebilir? Şimdi bakın kare var. Şeklimiz ABCD karesi. Karenin kenar uzunluğu 9. Yani buralar hep 9. 9 yani DK uzunluğumuz da 9. Aslında niyetim DK'nın 6 olduğunu söylemek. 3 aşağıda var. Peki. Koyun şuraya D'ye kadar gidebilir demek ki. Çünkü koyunun ipi 6 metre D'ye kadar gider. D'den T'ye şu şekilde döner gelir. Gelir şuradan bir yerden sonra artık şekil bitiyor. Ama şunu geldiği noktaya E noktası diyelim. KE uzunluğu bizim ipimiz. Yani bu uzunluk 6 metre. Bunu biliyoruz. Burada 90 var. Pekala. Ve bu 6 üçgeninde şurada 3 var arkadaşlar. 3. Hipotenüs uzunluğu 6. Dik kenar 3. Demek ki burada ne var? 30, 60, 90 üçgeni var. Yani şuradaki açımız 30 derece arkadaşlar. 30 derece. Üst açımızda 60 kaldı. İçeriye alırsa arkadaşlar içeriye 120 derece kaldı. Ve şu anda 120 derecelik daire diliminin alanıyla meşgulüz demektir. Bu adamın alanı pi r kare r'miz 6. Çünkü gezen ip uzunluğu arkadaşlar 6 6 geziyor. Yarıçapımız 6. Pi r kare çarpı 120 bölü 360 3'te 1 oldu. 36'nın 3'te 1'i 12 pi. Güzel, adam 12 pi'lik bir gezme alanı var. Kim bu 12 pi? Dilimin alanı. Bir de üçgen var. Koyun buradaki şeyde de gezebilir. Şuradaki üçgende de gezebilir arkadaşlar. Çünkü burayı hala yaklaşıyor. Hiç buralara yetişebiliyor yani. Buradaki üçgenin alanı 30 60 90 üçgeniydi. 30'un gördüğü uzunluk 3'tü arkadaşlar. 60'ın gördüğü uzunluk kök 3 kat 3 kök 3. Kenar uzunlukları 3 ve 3 kök 3 olan üçgenin alanı dik kenarları tabi. Dik kenarların çarpımının yarısı yani 9 kök 3 bölü 2. Ve şu anda koyunumuzun gezebileceği toplam alan bu ikisinin toplamı. Bu ikisinin toplamı da C şıkkında bizi bekliyor. Bir daha burada özet geçelim. Arkadaşlar bir daha özet geçelim burayı. Koyunumuz uzunluğu 6 olan bir ipi var arkadaşlar. 6 metrelik ip ile şu şekilde adam gezebiliyor. Ya bu uzunlukların hepsi 6, 6, 6. Yani bu da ne demek oluyor? Bize bir daire oluşturuyor bu adam. 6, 6, 6. Bunların hepsi 6. Koyun buraların hepsine gezebilir. Biz öncelikle buradaki merkez açısını bulduk. Bir daha özet geçiyorum burada.
İpin uzunluğu 6 idi, 30, 60, 90 üçgeni olduğunu gördük öncelikle burada. Çünkü 6, 3 olmuş. Demek ki burası 30. Şu kısım 60. Tamamlayıcısı 120 derece. Merkez açımız bulundu. Dilimin merkez açısı bulundu. Buradan daire diliminin alanını bulduk arkadaşlar. Sonra burada da üçgen alanı 3. Alt uzunluğumuz kök 3 kat 3 kök 3. 3 çarpı 3 kök 3 bölü 2 üçgenin alanıydı. İki alanımızın toplamı koyunumuzun mutluluk alanı. Evet arkadaşlar, kafiyeli bir bitiriş oldu. Çünkü bu son soruydu bildiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, ödev testlerinde görüşürüz. Hoşçakalın.